Şimdi biraz evvel dediniz ki çiftlerin ayrı işleri üstlenmeleri de yapmaları da profesyonel hayatta bazen de ilişkilere iyi geliyor. Fakat şimdiki çifte iyi mi geldi, kötü mü geldi biraz muamma. Hatta evlilikleri, ilişkileri Arap saçına döndü.
Kim o?
Hadise ve Mehmet Dinçerler'den bahsediyoruz.
Ha.
Dört ay önce nikah masasına oturmuşlardı. Mehmet Dinçerler'in alyans çıkararak özellikle yaptığı paylaşımdan sonra sular kaynadı ve denildi ki bu evlilikte bir kriz var. Hemen sonrasında Hadise'nin iki ya da üç konserde yüzüğünü takmıyor olması alyanslar çıkarıldı haberine denk geldi. Daha sonra denildi ki evler ayrıldı. Bir iddia şuydu, e, çocuk kavgası tartışması derken Mehmet Dinçerler'in dün akşam yeğeninin doğum gününden paylaştığı görüntülerde arka fonda, planda bir iki üç saniye birisi geçti ve o kişinin ojeden, dövmeden, alyanstan, beden ölçüsünden ve saç renginden Hadise olduğu iddia edildi. Biz paylaşım yaptıktan sonra takipçiler de zaten Sherlock Holmes gibi <laughs> olayın peşine düştüler ve onun
Gerçekten bir dedektif gibi.
İnsaf ya.
Hadise olduğu iddia ediliyor. Peki eğer gerçekten hadisenin ta kendisi, çünkü
İddia falan değil, hadisenin ta kendisi o. Şuradaki dövmeden belli.
Oturan mı?
ojelerin
Şu
Hayır.
arkadan
Bir
oturan mı?
geçiyor.
dakika, videoyu oynatalım. Sopam orada mı?
Arkadan geçiyor.
Kalkıyorum. Geçiyorum.
Sopanı al eline.
Geldi sopam burada. Evliliklerinde kriz var iddiası vardı.
Bakın çizgili bluz
Ta ki bu videoya kadar Hadise fanları gerçekten bir dedektif gibi iz sürdüler ve bu videodaki hadiseyi yakaladılar. O hadisede e, oynatalım videoyu. Buradaki kız Hadise. Nereden anladılar? Şurada kolundaki, bileğindeki dövmeden
Ay görünmüyor.
görünüyor.
tanıdılar. Evet, şimdi şimdi arkadaşlar videoyu öyle bir kesmişiz ki nerede video?
Nerede görüyorsunuz dövmeyi?
Şey, e, hadisenin görüntüsü. Heh, geliyor yavaş yavaş.
Bak.
Ha.
Hadise geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Orada var mı dövme?
Şimdi önünü dönecek.
Ee, şöyle fonun içi dönecek şimdi.
Şimdi önünü dönüyor.
Dönüyor.
Döndürüyoruz.
Ve orada şimdi bu barkoda çok belli olmuyor.
Ha, burada belli değil.
Evet.
Şöyle
Fotoğraf karesinde falan da gösterebiliriz. Bilekteki dövmeden ele veriyor.
ojeye kadar.
Yalnız çok ilginç bir gelişme oldu Müge. Bu videoyu yarım saat sonra Mehmet Dinçerler sayfasından apar topar kaldırdı.
Neden? Çünkü koyduk ve arka ardından bütün siteler paylaşmaya başladı ve denildi ki o
Fanlar yakaladı. Buyurun.
Bu tamam da
Hadise.
E, getirin.
orada görülüyor mu?
Hayır, iki şey fotoğrafı, biraz önceki fotoğrafı bir yan yana getirelim.
Biraz evvelki fotoğraf gelebilir mi?
Biraz evvelki fotoğraf. Hayır.
E, hayır, bir önceki fotoğraf.
Hayır be yavrum.
Koluyla
Dövmeler yan yana arkadaşlar.
işte bu.
Evet.
Ha tamam tamam tamam.
Buyurun.
El yapısı bile aynı bakın.
Doğru, ojesi bile aynı.
Tırnak tırnağa kadar, ojeye kadar. Hatta şöyle bir şey yaptık Hadise e, hafta sonundan bu yana Kadıköy'de e, bir yerde daha ve Azerbaycan'da bir konser verdi.
Ojeden.
Biz daha bakmamıza fırsat kalmadan Azerbaycan'daki son konserindeki oje rengine kadar çıkardılar. Zaten tırnak ve parmak yapısı aynı. E, bir insanın en belirgin şeyi de zaten ya vücudundaki bir leke, ben ya da dövme.
Evet. Evet.
Peki bütün bunlar niye?
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim Müge.
Bütün bu oyunlar ve defalarca acaba boşanıyorlar mı? İşte Mehmet Dinçerler'e arkadaşlarımız soru soruyorlar, ne oluyor, niye? En başta programı açarken acaba mı diye sorduğumuz soruya geldi ve kendi aramızda konuştuğumuz muhabbete. O da şuydu: Mehmet Dinçerler iddialı bir markaya yatırım yaptı. Bir yer açtı bir A V M'de. Hadise de evlilikten sonra böyle bir kendini geri çekmişti, konserlere dönüyor. E, o pastanenin reklamıyla Hadise'nin geri dönüşünün duyurusu muydu acaba? Boşanıyorlar mı, ayrılıyorlar mı, kriz mi var, bebek mi var, ihanet mi var, kavga mı var, dava perşembe mi, cuma mı, önümüzdeki pazartesi mi? Evliliği direkt açıklama yapıp arkadaşlar yok böyle bir şey ya da ver böyle bir şey demek yerine bu bir oyunsa evliliği bu oyuna kurban etmek güzel bir şey mi? Onu da size bırakıyorum.
Yok, hiç hoş bir şey değil tabii.
Yani bir haftadır evlilikle ilgili iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Hadise sahnede ağlıyor, evliliğin simgesi olan alyansları parmaklarından çıkarıyorlar. Muhabirlerin konuyla ilgili sorularına sessiz kalıyorlar ve ne tesadüftür ki bu dedikodular Mehmet'in pastane açılışına denk geliyor.
Evet. Büyük bir yatırım.
Böyle bir tesadüf olamaz gerçekten.
Aynen. Şu videoda bile önde pasta, arkada Hadise.
Ve bu video, bu video fanlar yakalıyor zaten. Videodan hadise çıkıyor.
O çıksın diye mi yapılmış?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla girmiş herhalde.
Yanlışlık. Ha.
Çünkü silmesinin nedeni,
Yanlışlıkla sonra fark ediyor ve siliyor.
silmesinin nedeni ne? Rahatsızlık. Çünkü bir de hadiseye arkadaşlarımız, bizler de soruyoruz. Niye alyans çıktı?
Yazdık, mesaj attık.
Evet, şeyde e, Mehmet Dinçerler'in hikayesinde, storiesinde alyans parmakta, hadisede. Ama diğer zamanlarda yok.
Ya o zaman bir senarist tuttular.
Ya da
Senarist tuttular, <laughs> senaryoyu yazıyor. Gayet güzel. Hiç, yani bin sene düşünsen aklına bütün bunlar bir pastane açılışı ya da ya bu kadarı olur mu ya?
Senaristlerin de aklına gelmez böyle senaryolar.
Yani tamam hadi belki e, alyanslar çıkık bir şey kapıl, yapılır da sahnede ağlanır mı?
evet.
Veyahut da çok iyi bir oyuncu o zaman.
Ama
Bana çok samimi geldi o ağlayışı ve üzüldüm.
Bana da çok samimi geldi. Ben de
evet.
Yani hiçbir Ya oyuncu ya şarkıcı ya sahne sanatlarında kimse bir konserinde bir şeyinde o duruma düşmek istemez.
Ama iyi bir senarist tutsalardı bütün bunlar olmazdı. O story'yi de oraya koymazdı. İyi bir senarist koydurtmazdı. Aa, bütün büyü bozulacak derdi.
Ee, yani dizi şeyler e, sinemada şöyle bir tabir vardır değil mi?
Devamlılık.
Devamlılık hatası.
<laughs> Devamlılık hatası.
<laughs> Tabii, burada devamlılık
<laughs>
Burada devamlılık hatası mı var acaba?
hatası var.
Evet.
Boş bulunmak var belki de
Evet.
Ya da sahnede, tiyatroda yanlışlıkla biri arkadan geçer.
işte çünkü. Arkadan geçiyor.
Filmde montajlarlar, keserler, bunu yapamadı. Ay, şeytan ayrıntıda gizli, yakalayamadı
Gerçekten öyle.
Nasıl yakalıyorlar ama bunları ya?
şeytanı.
Ben mesela kırk saat düşünsem aklım, çünkü kıyafeti de pek hadiselik bir kıyafet değil.
Ama günlük bir
Yani çok
Günlük kıyafet.
kutlamada
basit ve çok günlük. Hani ona alıştık ya daha böyle bir şatafatlı falan görmeye.
Günlük kıyafet. Ama günlük hayatta genelde
işte
Otomatikman gözün
böyle.
evet Mehmet,
hani böyle çok frapan bir kılık geçse belki dersin de yani çok ev kıyafeti
Nasıl yakalamışlar?
yani Mehmet Dinçerler önde yine pastayı paylaşayım derken arkadan hadise geçti işte.
haliyle. Aslında iyiye yormak lazım. Demek ki aralarında kötü bir şey yok. Bunu sadece reklam amaçlı yapıyorlar. Mutlu bahtiyar yaşıyorlar diye iyi niyetle.
İşte evliliği, alyansı böyle bir şeylere kullanmak e, ne kadar e, insana şey geliyor. Yani kişisel olarak sorarsanız hiç doğru gelmiyor.
Büyü bozuluyor
Ve gözüm
Tabii.
gerçekten.
sizin e, parmağınızda eşinizi kaybetmiş olmanıza rağmen hala çıkarmadığınız alyans.
Yani. Ayol çıkar mı?
Çıkar mı?
Evet.
Bazıları soruyor da çıkar mı?
Çıkar mı? Ben de aynı.
Zaten çıkmıyor da e, çıkar mı?
Evet, evet.
Bambaşka bir anlam o.
Evet.
Hep e, dizilerde o şeyde de oynarken bazen başka bir yüzük getirirler alyans yerine. Yok derim yani. Bu çıkmaz, çıkmayacak da. Sonuna kadar da çıkmasın inşallah.
Allah bize de nasip etsin gerçekten.
Ay tabii canım, onun anlamı başka tabii.
Çok. Ben hep öyle düşünüyorum.
Kesinlikle.
O çıktığı zaman büyü, büyü bozuluyor gibi sanki. Onun sihri bambaşka bir şey.
Ben asıl neye şaşırıyorum biliyor musunuz çocuklar?
Neye?
Reklam ne?
Hmm.
Ne kazandırıyor? Ne kazandı?
İnandırıcılığını kaybediyorsun.
Reklam yapmak veyahut da her gün konuşulmak.
Aslında senden kaybettiriyor.
Ne kazanılıyor yani?
Kariyerinden, işinden kaybettiriyor.
Kısa vadede bir böyle bir kendilerini iyi hissediyorlar.
Ha ne oluyor yani?
Evet.
Şimdi her sabah o konuşuluyor diyelim. Ne oluyor? Hani İngilizce so what? Ne oluyor? Hemen ertesi günü on beş konser mi geliyor? Zaten geliyor konserin.
Ya da çok konuşulunca sen gidip ta, o mağazadan tatlı mı yemeye karar veriyorsun yani?
Her ha yani ne oluyor? O kadar bu kadar reklama böyle dayanık, hani e, hep kendimi konuşturayım, bir şey yapayım da ekranda ben olayım hırsı bir yerden sonra saçmalıyor.
Evet.
Ben buna ömür boyu inanmadım zaten de kendi reklamını kendin yapıyorsun ve kendin hala aynı yerlerde devam edebiliyorsun.
Uzun vadede
Hiçbir şey yapmasan da bıraktığın yerden başlayabiliyorsun yani.
Ha, reklam piyasası için bu geçerli olabilir. Çünkü dikkat ediyorum, kimin çok lafı geçiyorsa hemen ona bir reklam projesi geliyor.
Çok doğru. Çok. Kim popülerse hemen ona reklam.
Ha, ama işin enteresan tarafı genelinde ve çoğunluğuna baktığınız zaman öyle gelen reklamlar çok da başarılı olmuyor. Yani reklamın amacı nedir?
Evet.
Malı çok sattırmak.
Evet.
Ben takip ediyorum,
İnandırıcılık.
Ürüne bir faydası olmuyor.
bakıyorum, bil... Ha,
Evet.
Kesinlikle ürüne bir faydası olmuyor.
Evet.
yani
Sonra ben reklam kuşaklarındaki reklam kuşaklarındaki özellikle tatilde daha uzun süre bakabildik.
O kişi cebini dolduruyor.
E, bazı ünlülere bakıyorum cuk oturmuşlar. Çok güzel.
tabii.
Fakat bazıları da şöyle. Bunu alın çok güzel. E, onu demek için hayır kullansan da kullanmasan da şu kadar.
Sen kullanmıyorsun ki.
Bunu alın çok güzel. Bu, bu mu yaratıcılık yani?
Yani Müge bunu böyle yaptı diye ben o ürünü almam zaten.
Onu almam. Evet.
Anladın mı?
Evet.
Ama şey olabilir mesela, e, içinde tiyatro ve oyun olan reklamlarda ki ben onları çok başarılı buluyorum.
Eskiden daha güzeldi yani.
O seni e, o bankaya ya da o karta, o şeye yönlendirebilir.
Eğlendirir.
Çünkü bir sempati e, beslersin.
Sempatik gelir.
İnandırıcılığı olur. E, ona kayabilirsin ama dediğin gibi böyle hani ben bunu kullanıyorum ha, hiç bakmıyorum. Şunu yedim, ay ne lezzet. Hiç gidip de almam yani onu.
Doğru.
Ama Gülşen bana onu arkadaşım olarak şunu kullan Nelva abla on numara derse daha çok alırım yani.
Biz şurada reklam arasını. Aynen öyle. Fısıltı gazetesi derler ya.
Can, can.
İnandırıcılığı da
Evet.
Can.
önemli.
Evet.
Evet.
İnandırıcılığı.